Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stickman Rope Hero oynayacağız. Ama sadece silahımız olacak. Bakalım polisler bizi yakalayabilecek mi? Bugün biraz şehrin huzurunu bozacağız. Bakalım neler olacak. Burada bir tane arabamız var. Evet, adamı öldürdük. İşte birkaç tane adam var. Onları da vuralım. Evet, bir tane daha öldürdük. Şimdi kafasını sıkalım. Evet, adam ölmedi. Evet, öldü. Burada şurada bir tane adam var. Ona hesap soracağız şimdi. Hey sen. Sen ne yapıyorsun da burada sanki mekanın sahibiymişsin gibi duruyorsun? Ne diyorsun sen? Bana bak lan. Bak vallahi kafana sıkarım ha. Demek öyle. Vuruyorum o zaman. Evet, vurdum. Geberdi adam. Bu arada şu arka tarafta bir dakika şöyle göstereyim. Bir tane şeyimiz var. Jet ski'miz var. Neydi adı bunun ya? Burada da bir tane görevimiz var. Evet, galiba şuradaki adama gidecekmişiz. Ya sen ne sıkıyorsun lan? Gel lan buraya. Ya bak hala sıkıyor. Evet. İşte böyle yaparlar adamı. Evet, abimiz bizimle ne konuşmak istiyormuş acaba? Evet. Sen misin diyor. Herhalde öyle diyor. Sen kimsin moron? Guys knock the shit out on him. Lan ne oluyor? Aa, adamlar gelmiş. Lan öleceğim. Hayır. Oo, bana ödül verdi arkadaşlar. 153 yerimiz oldu. Yani 153 tane kurşunumuz oldu.
Aha, polis gelmiş arkadaşlar. Al bakalım. Sen de al. Oo, şuradan bir tane arkadaşlar motosiklet alalım. Şu adamı öldürelim. Evet. Hadi ben kaçarım. Görüşürüz polis. Bizi şarkı açtım arkadaşlar. Burada başka şarkılar da var. Oo, bana çarptı lan. Hayır, motosikletim arızalandı. Evet. Aa, bana vurdu. Ya. Hayır, öldüm. Bomba patladı. Evet, yine aynı yere geldik. Burada da arkadaşlar reklam yapıyorlar böyle. Neymiş bu ya? Neyse, şurada bir tane ambulansa binelim. Burada motosikletler var. Sizce hangisi daha güzel? Bence yine bu daha güzel ya. Daha havalı.
Bu arada arkadaşlar 50 abone olalım artık. Hadi siz yaparsınız ya. Hadi 50 abone olalım lütfen. Şu an 41 aboneyiz. 50 yaparız ya. Şu an polisler beni pek yakalamıyor. Çünkü çok fazla suç işlemedim. Of, çok iyi durdum ya. Neyse şurada inelim de adam öldürelim biraz. Sanki çok iyi bir şey gibi. Evet, adamı geberttik arkadaşlar. Arabanın içine. Aha, burada da adam var. Yok. Bu dayanıklıymış lan. 4 kurşunla gitti. Evet, burada da adam da ölmüyor. Bunlar da ne zor ölüyor ya. Neyse ben yine motosiklete bineyim. Ben niye gidiyorum böyle? Ama polisler geliyor. Benim daha önce de böyle bir videom vardı. Ama o tank kaçırıyorum videosuydu. Öyle tank kaçırmıştım. Şöyle arkadaşlar ön kaldırdım. Güzel yapacağım şimdi. Burası arkadaşlar havalimanı. Burada şimdi uçağa binip kaçacağım. Burada bir sürü polis var şu an. Of, çok iyi durdum ya. Ön kaldırarak durdum. Evet, uçağımız bu. Böyle eski model uçaklara benziyor böyle. Güzel bir uçak.
Şöyle Allah kuleye çarpmayalım. Tamam. Şöyle biraz artistik hareket yapalım. Hoppa. Burası arkadaşlar futbol sahası böyle. Stadyum. Şöyle nereye gitsek? Şuradaki sahile gidelim arkadaşlar. Evet, iniyoruz. Hadi bakalım inebilirsek. Evet, indik. Allah, hayır hayır hayır. Ya yanlış yere gittik. Çarpacağız, hayır. Dön dön dön. Arkadaşlar benim durdurmam gerekiyordu. Durduramadım. Ben nasıl ineceğim şimdi? Oh, tamam indik. Evet. Ama hasar aldık. Evet, burada genellikle çok adam oluyor. Kaçma, gel lan buraya. Evet, para aldık. Evet, biz kaçıyor arkadaşlar. Hoppa. Evet. Şuraya gitti. Oha arkadaşlar, bizim uçağa baksanıza. Bunlar nasıl durmuş? <laughs> Bunlar nasıl geçecek? Adamı da öldürelim. Ama hayır, öldüremedim.
Allah lan ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Allah hayır. Oo, arkadaşlar bir tane sıkıyor lan arkadan. Onu çalalım. Bak in lan şuradan. Bak kaçıyor ya gerizekalı. Hemen şöyle gidelim. Allah polisler yakaladı bizi ya. Şimdi polislerle kapışma zamanı. Hadi bakalım. Ama polislerin de nereye gideceği belli olmuyor. Allah. Git lan şuradan. Biri de öbür tarafa gitti ya Allah. Ya bunların hiçbir şey, ben gidiyorum ya. Sizinle hiç uğraşamayacağım. Hadi güle güle. Evet, yan tarafta askeri bölge arkadaşlar. Tanklar falan var. Allah. Heh, tamam. Ya ben nereye girdim? Şöyle ay dönelim. Dönemiyor. Müziği de açmamışım. Çok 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 sert.
Yani mesela arkadaşlar bunu mesela böyle daha çok falan adam öldürürsem böyle daha çok böyle kötü şeyler yaparsam helikopterler falan geliyor, hatta bir tane polis robot geliyor. Değişik şeyler oluyor. Hatta tank geliyor bir de. Ben şimdi bu seriye devam edebilirim. Çünkü güzel oluyor yani. Evet, evimize geldik. Şöyle hatta park edelim. Evet arkadaşlar. Ya daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.